Sevgili arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün zihin haritalarını kullanarak tarihe yardımcı bilimler konusunu anlatacağım. Bu konuyla ilgili üniversitede çok fazla soru çıkıyor. Özellikle A Y T'de kesinlikle iki yılda bir bununla ilgili soru çıkıyor. Yazılılarda da mutlaka bununla ilgili soru çıkar. Lütfen bu konuyu çok iyi öğrenin. Eğer hazırsanız hızlıca zihin haritasını kullanarak tarihe yardımcı bilim dallarını anlatalım. Şimdi arkadaşlar birincisi coğrafya. Coğrafya bildiğiniz gibi yeryüzü şekillerini inceler. Olayların yaşandığı yerler hakkında bize yardımcı olur. Biliyorsunuz ilk insanlar işte nereye yerleşmiş? Irmak kenarlarına, iklimin ılıman olduğu yerlere. Bu konuda tarihçilere kim yardımcı oluyor? Coğrafya. İkincisi arkadaşlar arkeoloji. Arkeoloji toprak altındaki ve su altındaki e, eski tarihi belgeleri, kalıntıları ortaya çıkarır. Biz arkeolojiye ne diyoruz? Kazı bilimi diyoruz. Özellikle tarih öncesi dönemlerin aydınlatılmasında arkeoloji çok önemlidir. Burada önemli bir noktayı söyleyeyim. Ö S Y M bununla ilgili de çok şey soruyor. Arkadaşlar tarihi çağlar yazının icadıyla başlar. Biz yazının icadından önceki döneme tarih öncesi çağlar diyoruz. Yazının icadından sonraki döneme de ne diyoruz? Yani milattan önce üç binlerden sonrasına tarihi çağlar diyoruz. İşte arkeolojik buluntular e, de yazı olmadığı için bize tarih öncesi devirlerle ilgili çok fazla bilgi verir. Üçüncüsü antropoloji. Antropoloji insan ırklarını inceler. İşte insanların kafataslarına, iskelet yapılarına bakarak hangi ırktan olduğunu anlarlar. Ayrıca bu ırkların kültürlerinden de bahseder antropoloji. Antropoloji de tarih öncesi çağların aydınlatılmasına bize yardımcı olur. Çünkü antropolojide de yazı yok. Üçüncüsü etnoğrafya. Etnoğrafya toplumların kültürlerini inceler. İşte düğünlerini, derneklerini, sözlerini, türkülerini inceler. Kim inceler? Etnoğrafya. Kronoloji zaman bilimidir. Olayları sıralar. İşte Atatürk bin sekiz yüz seksen birde doğdu. İşte on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı gibi. Paleografya eski yazıları inceler ve okur. İşte biz Osmanlıcayı, Latinceyi paleografya sayesinde okuyoruz. İşte Sümer yazısını. Epigrafya kitabe ve yazıtların üzerindeki yazıları okur arkadaşlar. Yani kitabeleri, anıtları, anıt mezarları kim inceler? Epigrafya. Örneğin Orhun abidelerini incelerken bize kim yardımcı olacak? Epigrafya bilimi yardımcı olacak. Sosyoloji toplum bilimidir. Filoloji arkadaşlar toplumların dillerini ve bu dillerin yapılarını inceler. Mesela Japonca ile Türkçe inceler. Mesela Sümerce ile Türkçe inceler. İşte sondan eklemeli, baştan eklemeli ya da şunu diyebilir. İşte Sümerce'deki bazı kelimeler Türkçe'ye benziyor diyebilir. Bu konuda bize kim yardımcı oluyor? Filoloji. Diplomatik anlaşmaları, fermanları ve siyasi belgeleri inceler. Nümizmatik meskukat bilimi para bilimidir, bilimidir arkadaşlar. Eski paraları inceler.
Heraldik armaları inceler. İşte e, ne diyelim, hanedanların, işte devletlerin armalarını heraldik inceler. En son kimya. Arkadaşlar kimyadaki karbon on dört metoduyla biz bir nesnenin gerçek mi sahte mi olduğunu ya da kaç yıllık olduğunu anlarız. İşte kimyadaki karbon on dört metodu bize bu şekilde yardımcı olur. Kimyadaki karbon on dört metodu olmasaydı biz bir eserin orijinal olup olmadığını anlayamazdık. Evet, karbon on dört metoduyla konu anlatımımızın sonuna geldik. Lütfen bunları bilin çünkü bunlar her yerde karşınıza çıkacak. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi çalışmalar.